Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, karşınızda bütün bir kuzu butunu gördünüz. Kuyruğu da var. Keseceğiz şimdi arkadaşlarım. Arkadaşlar e, kanalda iki üç kere yaptığım Tom ve Jerry bifteği, yani biftek yapacağız. Külbastı da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buttan çıkartacağız. Şöyle şunun şurasını testereyle keseceğiz evvela. Bu kısmını sallayacağız. Üstündeki etleri çıkartıp şiş falan yapabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Hatta güzel de fikirmiş. Şiş de yapabiliriz. Şimdi arkadaşlarım hemen testeremizi aldık. Bu arada yarı buzlu. Daha güzel kesilir. Testere alırsanız arkadaşlar, testereyi de söyleyeyim. Herkes soruyor. Hemen şurada ışıklar testere arkadaşlar. Eminönü'nde falan gidip yerinden alabilirsiniz. Eminönü'nden al-, alamıyorsanız, İstanbul'da değilseniz internet sitelerinden de sipariş verebilirsiniz. Uygundur. E, F iki mallarına göre biraz daha uygun ve yerli. on numara sağlam bir testere. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimimiz bitmiş. Şu çıkan parçayı hemen şöyle bir ayırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Buzlu olduğu için tabii ki de birazcık zorlayacak gibi ama bizden kaçmaz. Hiç affetmem. İndiririm aşağı. Hı. Evet sevgili dostlarım, bakın görebiliyorsunuz. Şimdi şunu bir sıyıralım. Çıkan mevzu. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika bir görsel veriyor size. Yarı donmuş. Şöyle. Şimdi bıçaktan dolayı biraz şuralara falan da girmiş ama sıkıntı değil. Şöyle dilim dilim keseceğim birazdan böyle. İzini vereyim. Normalde biraz daha böyle şey yapar. Ee, donuk olmasa kasarak yaparsınız. Şimdi şunun buralarından da güzel bir kuyruk yağı ile birlikte güzel bir şiş olur ama bu videoda değil. Bu videodaki olayımız biftek külbastı Tom ve Jerry de diyebiliriz. Neyse artık canınız ne istiyorsa. Bir tane de bundan keselim. Ama şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Kemik bitti. Artık ete sürtüyor, dırt dırt ediyor. Şöyle büyük bir bıçak alıp keselim. Bak, görebiliyor musun? Testere buraya kadar gelmiş. Çalışmış, işini görmüş. Dediğim gibi donuk olduğu için daha rahat ve kaymadan kesiliyor. Çıkan kemik talaşlarını da rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Dediğim gibi cıvık olsaydı elimizden kayacaktı ve bu pürüzsüzlükte kesemeyecektik. İyi ki de donuk yapmışım. on numara olmuş. Evet sevgili dostlarım. Görebiliyorsunuz yağ oranını harikalığı. Buradaki, şimdi buraya fazla şey yapmayın, takılmayın. Burası birazcık ilk aşama olduğu için bıçaktan dolayı kötü gibi gözüktü ama burası on numara. Şimdi ben şunları bir halledeyim. Video boş boşuna uzamasın. Kestikten sonra tekrar buradayız. Bir yere ayrılmayın, hadi bakalım, tam gaz. Gördüğünüz gibi işlemimiz artık bitti. Şöyle kemik kırpıntısı olduğunu düşündüğümüz yerleri bir güzel alıyoruz. Bu şimdi donuk olduğu için hem kemik kırpıntısı hem de etin o donuk talaşı, etin de talaşı var tabi haliyle bundan dolayı. Bakın burası da safi kemik, artık eklem yerinde. Burayı da bırakmak istemedim. Burayı da aldım. Şöyle çevireyim arkasını, arkasını görün. Evet. Son kısmı dedim kalmasın, o da alalım onu. Arkadaşlar kuzunun bu şekilde yapılmışı on numara beş yıldız bir keyif veriyor. Haberiniz olsun. Bu bifteği çokça yaptım. Normalde millet danasını alıyor. Danayı bulabiliyorsunuz. Dana bacaktan böyle çok nadir de olsa bulduğunuz kasaplar çıkabilir. Böyle direkt butunu kesip böyle şeyler vardır. Böyle fantazi ürünler yapan, mesela koca koca butları kesen, ondan sonra tomahawk stickler yapan vesaireler yapan kasaplar muhakkak vardır. Böyle e, fantazi ürün satayım diye, böyle elit müşteriler gelsin diye yapan kasaplardan bulabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama yani herkes bulacak diye bir şey yok. Bulamayanlar da bu şekilde yapabilir. Hatta size şunu söyleyeyim. E, danadan daha lezzetli oluyor. Zaten kuzu eti e, danaya göre daha yağlı ve daha lezzetli bir et olduğu için e, daha lezzetli oluyor bunun bu şekilde yapıldığı zaman böyle bu tarz. Hem de arkadaşım bir tanesi var ya, çok rahat yetiyor. Yani şu gördüğünüz nereden baksan üç yüz üç yüz elli gram falan geliyor. Tek başına bir insana yetiyor. Bundan dört kişilik bir aile dört tane dilimlese, dilimlettirse, bu tabii biraz daha kalın oldu. Dilimlettirse ya da işte kendisi evinde yapsan böyle bir testereyle on numara bir akşam yemeği ya da bir işte misafir toplantısında harika bir görsel sizi bekler.
Hiçbir sıkıntısı olmaz. Arkadaşlar bunu sosa vesaire hiçbir şey yatırmayacağız. Normalde yatırmak gibi bir planım vardı ama şu anda vazgeçtim. Etin kaliteyi gördüm. Et güzel, yağlı, on numara bakın. Şuradan falan belli oluyor. Şimdi bunun buzları çözdüğünde daha da güzel belli olacak. on numara beş yıldız bir görüntü olacak. Şimdi ben bunların güzel bir buz eriyene kadar bekleteyim. Hafif eriyecek. Fazla değil. Çok yumuş yumuş olmayacak. Böyle atacağız. Çünkü içindeki donukluk pişerken o hararetle birlikte içinde kalmasını sağlayacak. Fazla suyu çıkmayacak. İçinde olacak, bitecek. Evet arkadaşlar. Pişim aşamasında görüşürüz. Hakikaten yoruldum yani. Nefes nefese kaldım. Bir yere ayrılmayın, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Geldik kuzu Tom ve Jerry bifteklerimizi diyelim, böyle isimlendirelim. Ateşle buluşturmaya güzelce eridiler. Şöyle yerleştirelim. Bu büyüğü de tam buraya yerleştirelim. Evet sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi etlerimiz harika ötesi pişiyor. Şimdi e, yaklaşık bir bir buçuk parmak kalınlığında bunlar genelde. Şunlar bir, bunlar da işte bir buçuğa yakın kalınlıkta. E, birazcık bekleyecekler. Şöyle biraz yükseltelim. Çünkü alttan alev alıyor. Öyle hızlı bir şekilde değil, yavaş yavaş için için pişmesini istiyoruz. Arkadaşlarım şimdilik birazcık izini alsın ve pişsin, mühürleme işlemi olsun. Arkasına karelaj görüntüsü vermek için öbür tarafını çevireceğiz. O ana geldiğimizde tekrardan buradayız. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi bakalım, tam gaz devam. Yaklaşık iki dakika falan geçti. Şimdi bakabilirsiniz. Gördünüz mü? on numara bir görsellik. Şimdi bu tarafa çevireceğiz. Şöyle göstereyim size. Harika. Bunları bu şekilde yatıracağız ki baklava deseni gelsin hafif. Ondan sonra öteki taraflarını çevireceğiz. Bak on numara. Biraz daha pişecekler. Ondan sonra tekrardan iki iki yaklaşık işte altı yedi dakikada her tarafı pişmiş olacak dostlarım. Yani iftara şöyle bir yarım saat kala, kırk dakika kala nefis bir e, biftek, nefis bir Tom ve Jerry eti de diyebiliriz. Külbastı da diyebiliriz. İstediğiniz diyebilirsiniz. Harika güzellikte oluyor arkadaşlarım. Tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi size zaten videonun başında testerenin markasını da söyledim. Çok arkadaş soruyor, çok arkadaş istediğini söylüyor ama bulamıyorum diyor. Bu şekilde hem yerli malı canlanmış olur hem de siz de faydalanmış olursunuz. Hadi bakalım, öbür taraflarını çevirdiğimizde tekrardan buradayız. Birkaç kare daha alacağız. Ondan sonra hop yallah tazzik. Vay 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 arkadaşlar, artık olay bitti. Gördüğünüz gibi bu inceler tamamlandı. Artık öyle kurutmanın vesaire yapmanın hiçbir anlamı yok. Güzel sulu sulu yiyeceğiz bunları.
Tabii ki de kalın olan bu ve bunun gibi şu biraz daha pişmeye devam edecek arkadaşlarım. Artık kareler bitti. Bundan sonra tahtadayız. Tadımda tam gaz devam. Hadi bakalım, nefis bir ve efsane bir tadım bizi bekliyor. Ayrılmayın yani, bir saniye bile sürmeyecek. Hadi. Gördüğünüz gibi muhteşem görsellikte bir tabak ve harika pişen etler. Şimdi affınıza sığınarak bir tadına bakmak istiyorum. Şöyle birazcık kenara çekelim. Şuradan başlayalım. Şöyle büyük bir dilim bakın. on numara pişmiş. Ne kuruluğu var ne yaşlığı var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah diyecek pek bir şey bulamıyorum. Şu yağlarını sallayalım. Kekik ve tuz on numara. Hatta bir de kekik koyalım üstüne. Üstüne biraz da şöyle bilye kekik koyduk mu on numara. Şöyle bir tane daha keselim. Harika. Daha öncelerden de yapmıştım zaten bu videolardan. Bu şekil, bu kesimi ve pişirme. Videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa lütfen bir beğen butonuna basmayı ve halen de abone değilseniz arkadaşlarım, çok geç değil, halen de abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hadi bakalım, selametle.